Bak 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 bak. Hemen artı 18 videolar. Bak itibarını düşürürsünüz. Lan. Git evinde izle lan. Git. Evinde bilgisayar yok mu oğlum? Hayret bir şey ya. Hepinize selam arkadaşlar. Taçsız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün İnternet Cafe Simulator'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle hızlıca gidelim. Şu anda tokuz. Bu bölümde hedefim bu pahalı bilgisayarı tamamlamak. Bir parçası eksik kalmıştı. Hangi parçasıydı hatırlamıyorum. Hemen şöyle hızlıca gidelim. Merhaba memur bey. Kolay gelsin. Mesela şu kasa, artık kasaya bakmayacağım. Oo, şu ne kadar? 320. Pahalı sanki ya. Koltuk ne kadar? Koltuklar pahalı mı bilmiyorum ki. Yani buradan almak mantıklı mı onu da bilmiyorum. Hemen şöyle dükkanımıza girelim. Bu ne ya? Ortalık çöp. Dışarının çöpünü buraya sirkelemişler. Daha doğrusu atmışlar. Sirkelemişler biraz şey oldu değil mi? Film sirkelemiş gibi. Neyse. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olabilirsiniz. Daha doğrusu seri hoşunuza giderse beğenerek destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Hemen şöyle bir göstereyim bilmeyenler için. Mining'i kurduk. Bu arada her oyuna giriş çıkışımızda bura kapanıyormuş. Hemen şöyle açalım. Daha doğrusu kapanıyor. Biraz yorgunluk var. İdare edin. Evet. Neyimiz eksikmiş? Bu tamam. Bu eksikti. Vallahi bilmiyorum yani. Önceki bölümde bug'dan sonra yani şu monitörden bir tane daha oldu, oyuna girip çık yaptım. Neyse. Şöyle açalım dükkanımızı. Sıcaklığımızı kontrol edelim. Yanlış makineyi aldık. Oo tamam. Bura normal. Ve bakalım burada normal. Oo bura 10 numara. Bura buz gibi, tamam. Şu mining'i iki tane daha alalım. Hemen şöyle gidelim. Nasılsa güvenliğimiz var. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Süpürge engel olabilir. Bu arada hiç hatırlamıyorum ya. Buraya açacağım bu bölüm. Şu mining'i eşitleriz burada. Bak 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 bak. Hemen artı 18 videolar. Bak itibarını düşürürsünüz. Lan. Git evinde izle lan. Git. Evinde bilgisayar yok mu oğlum?
Hayret bir şey ya. Sonra çocuk müşterileri kaybediyoruz. Gerçi bu oyunda niye genç yok ya? Hepsi böyle yaşlı. O değil de öyle bir vurdu ki. Sorgulamıyorum. Bak arkadaş, tamam anlıyorum. Ama burası yeri değil. Ben ayrımcılık yapmam arkadaşlar. Bir de bu nasıl? Git. Biz ne diyoruz? Burada artı 18 videolar izlenmez. Klavyeyi kaybettik. Böyle e-sporcu bir koyalım. Hop. Hani illa burada mı bekleyelim ya? Aferin, oyun oyna. O kadar oyunu aldık ya. Para verdik. Böyle açalım bilgisayarımızı. İnşallah polis gelmiyordur. Bakmadık da. Tamam, içeceğimiz yok. Oyun makine kesinlikle denemelisiniz. Tamam, deneriz. O nereden alıyorduk? Buradan bina gelişimi. Kitchen alabiliyor muyum? Aldım. Aldım. Bir tane işçi de alacağım. Tamam. Mutfağı da kiraladık. Bu ne? Şimdi bunlardan mı alacağız? Tamam, alalım. 3 tane kola alalım. 3 tane enerji içeceği alalım. Ne oluyor ya? 3 tane çikolata. Böyle 5 tane et. 5 sosis. Sosis ekmeği, hamburger. Kaç tane aldık hamburger? 5. Su da aldık 5 tane. Tamam. Evet, reklamlar da geliyor. Şu reklamları da halledelim. Kaydı açmışım ya. Açmasaydım var ya ne üzülürdüm. Nereden yapıyoruz? Bir dakika. Beynim durdu.
Yok buradan değil. Bu niye bu kadar gidiyor? Heh. Polis rutini. Reklam engelleyici. Tamam. Tamam, polis ziyareti olmayacakmış. Bir de şu bilgisayarlardan ne kadar geliyor bir ona bakalım. Ha, oyunlar almıştık. GTA 6, Half-Life 3 falan. Bura kilitli gözüküyor, acaba neden? Kurulum tamamlanmadı. Hemen hızlıca ona bakalım. Neden tamamlanmamış? Buraya nasıl vurduysak artık her şey gitmiş. Bir daha bir bakalım. Hamburger alabilir miyim? Bunları nasıl kontrol edeceğiz ki? Evet. Tamam, iyi para kazandırıyor. Bir bakalım. Mutfağa gidip bakayım nasıl yapacağız bunu. Usta, hamburger var, hamburger. Ne yapacağım ben bunu, bu adamın yanına mı geleceğim? Yanlış oldu. Yanlış oldu şimdi bu. Olmadı. Oğlum ne para kazandıracaktı o bana ya. Üf. 4 TL mi bu? Yok ya, bu 4 TL değildir herhalde. Ha, siparişler varmış. Nasıl vereceğiz siparişi? Bir dakika. Şimdi geleceğim buraya. Mesela bu bir şey istiyorsa bu sosisli istiyormuş. Hızlıca bir tane sosis sipariş vereceğim. Değil mi? İnşallah böyledir. Tamam. E gitti adam.
Ha ha ha, değil mi? Çok geç kaldık arkadaşlar. Çok yavaş kaldığımız için hamburger, sosis hepsi ziyan oldu. İnşallah sen bir şey bundan istersin ya. Belki yersin ya bunu, ye ye. İkramımız olsun. Hemen bir sıcaklık kontrolü. O tamam, normal. Normal. Burada normal. Buraya iki tane mining alalım. Paramız var. Ah şöyle bir çanta muhabbeti olsaydı ya. Tek tek gel yapmasaydık. Neyse sağlık olsun. Bu arada mining'den ne kadar paramız var onu da bilmiyorum. Bir kontrol etmem lazım. Bir tane daha alalım, ondan sonra kontrol edelim. Buyur ablacığım. Buyurun buyurun buyurun. Bugün çok güzelsin hanımefendi. Şöyle gidelim. Bu ikizi herhalde. Yine ben geldim reis. İşler nasıl? Adam isimsiz. Açlığımız gayet iyi. Bir tane yemek yeriz. Oh. Bunu da açtık mı? Tamam. Su istiyor. Su istiyor. Hemen su. Su siparişi ver. Böyle çok zahmetli oluyor ya. Yetişene kadar. Tamam. Nasıl la bir su 20 dolar mı? La 5 dolar almadım ben suyu. Bu buradan nasıl düştü ya? Bir su kaç dolar? Ben kaç para kazandım? Bakayım bir. Bir su 2 dolar 20 dolar. Vallahi güzel para. 10 numara para ya. Ben beğendim bu işi.
Mesajlarda ne var? He, aslında doğru ya, buraya gitme gerekiyor ki. Buradan kontrol ederiz. Mesajlar kısmından. Tamam. Güzel. Bir tane hamburger. Hemen bir hamburger siparişi verelim. Başka bir sipariş var mı? Yok. Hamburgeri alıp götürelim. Nasıl hamburger ya? Kapkara. Kim istedi bu hamburgeri? O değil de niye herkes buna böyle oturuyor ya? Neyse. Bu burada oturacak, kalkacak, ondan sonra gidecek. Bilgisayarlar. Böyle sıcaklığı bir kontrol edelim. Tamam. Daha 2 dolarlık suya 20 dolar aldık. Kim bilir hamburgere ne kadar alacağız. Saat kaç? Bu arada fazla bir şey kalmamış. Mining'imize bakalım. Ne kadar kazanmışız. Bu arada kasa falan da açarız. İyi para kazanıyoruz ya. Neredeydi o? Ha, kripto para. Kripto düşmüş. Kriptosu 38'di. Şimdi satmayacağım. Güzel. Paramız var. Böyle iki tane pahalı makineden daha alırız. Buraya koyarız. Fiyat listemiz nasıldı ona bir bakalım. Fiyat listemiz iki katınaydı. Güzel. Ha, burada fiyatlar var. Mesela bir su 20 dolarmış. Kalsın 20 dolar. Çok da bir şey yok ya. Sosisi de çok fark ediyor mu? 25 sent ediyor. Hiçbir şey fark etmiyor. Kola ve çikolata. Kola, bir çikolata. Hızlıca gidelim. Geçiş animasyonları çok yavaş ya. Hemen şöyle hop 25 dolar. Güzel güzel. Kolanın en az 30 dolar olması lazım. Ona 30 dolarmış. Hiç dikkat etmedim ha kolana kadar.
Genelde çok pahalı oluyor kolalar. Hemen hızlıca şey sipariş verelim. Şu oyun makinelerinden. En pahalısından sipariş vereceğim. En pahalısı bu muydu? İkinciyi alamıyorum. Birinciyi beklemem lazım. Paranın yarısı gitti. Saat kaç? 9. Daha bu saatten sonra müşteri gelmiyor. Tamam. Bu da gitsin zaten. Durmasın. Biraz şöyle uzaktan yapalım da. Tamam. Sosisliği ne yapacağım? Bunu kimse yemiyor. Ha, dur lan. Nimet böyle yere atılmaz ya. Belki burada yiyen olur. Burada kalsın. Bu süpürgeyi buraya atalım. Oh, mininglerimiz güzel çalışıyor. Şurayı kapat. Hızlıca evimize gidelim. Gitmeden önce de tabi yemek yiyelim. Yemekçi neredeydi? Evde yemeğimiz var ya, niye para vereyim ki? Şöyle geçiş yapalım. Ondan sonra bölümü sonlandırayım ya. Kısa kısa atalım böyle 15-20 dakika falan arası. Yemeğimizi de yiyelim. Ondan sonra gidelim. Tamam. Böyle uyuyalım. Ondan sonra bölümü bitirelim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Videoyu beğenerek de destek olabilirsiniz. Seriye yoğun ilgi gelirse arkadaşlar ileride Internet Cafe Simulator 2 de çekmeyi planlıyorum. Tabi yoğun bir istek gelmesi lazım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.